Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir favori kitaplar videosuyla karşınızdayım. Ara ara bana mesaj atıyorsunuz favori kitaplar, yeni kitaplar, yeni kitaplar diye. İşte bunlar yeni kitaplar Mert'in son zamanlarda çok sevdiği. Sizinle şimdi teker teker paylaşacağım. Yani böyle çeşitlilik olsun istedim ama hikaye kitapları bakıyorum şöyle, hikaye kitapları ağırlıklı sanki. Ama çok seviyor Mert böyle hikaye okutturmayı bize. İlkinden başlayayım. Daha önce belki bir iki tanesini paylaşmış olabilirim sizinle. İş Bankası yayınlarını ben acayip seviyorum. Bu da yine İş Bankası yayınlarının Çiftlik Öyküleri serisinden seriler. Sürpriz Ziyaretçiler, Tarçın'ın Tren Yolculuğu. Hepsini geçmeyeceğim size. Böyle böyle bir sürü seri var. Özetle burada iki tane ana karakter var. Hatta bir aile var ana karakter. Onların maceraları diyebiliriz. Ama her kitapta kikir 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 diyor Mert. Her birinde farklı şeyler var. Bunları ben bir anda almadım kesinlikle. Bir tanesini aldım. Baktım çok sevdi bu seriyi. Sürekli okutturuyor. Gittim ikincisini aldım. Ama bir de şöyle yapıyorum ben, aklınızda bulunsun. Gidiyorum tabii ki her dakika zırt pırt gitmemek için 5-6 tane alıyorum bir seriyi sevdiğini anladıktan sonra ya da farklı farklı şeylerden. Teker teker çıkarttırıyorum. Aralıklarla bir yeni bir kitap vermiş oluyorum. Bir anda aynısını verince çocuk neye konsantre olacağını şaşırıyor. O yüzden birer birer daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu çiftlik öykülerine bir bakın. Başka şunu anlatacağım. Bu da Mars'ındı galiba. Evet, Marsık kitabın. Marsık kitabın da gerçekten harika kitapları var. Yalnız bu kitaplarda şöyle genel bir problem var. Yani birçok anne benimle aynı fikirde diye düşünüyorum. Şimdi bunlar yabancı kitapların çevirileri. Başka dillerde yazılmış kitaplar. Dolayısıyla Türkçe'ye çevrilirken yani çok harika çevrilmediklerini düşünüyorum. Birebir çeviri yapmak istiyor herhalde yayın evleri. Ama çok garip cümleler olabiliyor bazen. Ben bazen değiştirerek okuyorum. Çok takılmak istemiyorum. Hikayenin genelde ana temasına bakıyorum. Bu arada bu kitap özelinde söylemiyorum bunu. Birçok farklı kitapta benzer şeyler olabiliyor. O yüzden ben bazen bazı cümleleri değiştirerek okuyorum. Bu da hani söyleyeyim işte Pınar ile Çakıl'ın Maceraları diye yine bir seriydi. Farklı kitaplar var bunların içinde yine. Bir de Mert'in acayip sevdiği ve bizim çok kolay okuduğumuz, çantamıza çok kolay atabildiğimiz bu Timaş Çocuğun Mini Masallar serisi. Bundan yaklaşık 12 tane falan kitabı var Mert'in. Hediye gelmişti. Annemin kuzeni aldı bize. Çok küçüktü Mert aldığında. O kadar anlamsız bir şekilde durdu ki bayağı uzun süre. Benim oğlum çok seviyor. O yüzden Mert'e de aldım diye yollamış sağ olsun. Ve gerçekten Mert acayip sevdi. Favorisi Karga Gakkuk. İşte ne bileyim her bir kitapta Bir tema var aslında. Mesela karga gakkuk temizlik teması. İşte yıkanmayan bir karga, yıkanmayınca tüyleri dökülüyor falan, öyle bir hikaye. İşte bileyim burada saygı temalı rakun kun kun işte kornaya basıyor zamanlı zamansızca, işte başkalarını rahatsız etmenin kötülüğü vesaire, onlarla ilgili çocuğa bir şekilde doğruyu öğretmek adına bir masal var burada. İşte odasını toplamak vesaire ile ilgili. Yani her bir kitabın aslında hani çocuğa hatırlatmak istediği bir ne diyeyim değer var. Dolayısıyla hani bu arada bunları ben seçmedim. Yani bu favori kitaplar benim favori kitaplarım değil. Bunlar hakikaten Mert'in seçtiği. Çünkü hani siz çocuğunuza bir şeyler alıyorsunuz ama o favorilerini kendi seçiyor. Bu sürekli getirdiği ve bize okuttuğu kitaplar. O yüzden de onları size anlatmak istiyorum. Sizin çocuklarınızınki bambaşka olabilir. Mert'in hiç sevmediğini o sevebilir ama en azından denenmişleri var. Bunları da deneyecekseniz bir şeyler, bunları deneyebilirsiniz diye anlatıyorum size. Bir de neye geçeyim? Şuna geçeyim. Şimdi İngilizce bu yaşta 3,5 yaşında her çocuk tabii ki İngilizce eğitim almıyor ya da İngilizce konuşulmuyor vesaire ama Mert'in gittiği okulda yarım günde İngilizce var. Çok da seviyor Mert. Yani böyle benim beklediğimden çok daha fazla bir ilgi gösterdi. Kendi kendine renkleri, işte sayıları, hayvanları sürekli böyle söylemek ve konuşmak, anlatmak, bildiklerini bize göstermek istiyor. Amerika'ya gittiğimde de böyle bir kitap almıştım. Çok meşhur zaten bu Priddy yayınlarını size daha önce de gösterdim. Priddy yayınlarının Türkçelerini de D&R sanırım getiriyor. O yüzden bu kitapların hep Türkçelerini de bulabilirsiniz. Bu bir sticker, etiket kitabı. İçinden, ya şu anda bu kitap mahvolmuş durumda. Bir dakika göstereceğim. İşte ne bileyim böyle hayvanlar var. Bu hayvanların buraları aslında boş. Onları arkadaki etiketlerle siz şuradan aldığınız etiketlerle, bizimki mahvolmuş durumda, tamamlıyor çocuğunuzla birlikte tamamlayabiliyorsunuz. Böyle bir sürü kelime var. Priddy yayınlarının sevdiğim, en çok sevdiğim özelliği çizim değil. Hepsi gerçek fotoğraflar. O yüzden de çocuk bir şeyi görüp ne olduğunu anlıyor. Yani hani şu elma net. İşte ne bileyim, çünkü bazen öyle şeyler çiziyorlar ki mesela muz çiziyorlar, muza falan benzemiyor. O yüzden de çizim değil, gerçek fotoğraflar olması, kelimeleri özellikle öğrenirken bence iyi bir yöntem. Çok daha doğru bir yöntem. O yüzden de bu bizim bitirdiğimiz, etiketlerini bitirdiğimiz bir kitap. Ve o yüzden de bayıldığı için ve bana yeniden yeniden yapmak istediğini söylediği için Amazon'dan bir yenisini daha sipariş verdim. Bu kendisi gıcır bir kitap. Eminim ki yaz boyunca biz bu stickerları da kullanmış olacağız. Bitecek. Amazon'dan söyleyebilirsiniz. Yaklaşık 10-15 günde geliyor. Eğer İngilizcesini almak istiyorsanız ya da farklı kitaplar almak istiyorsanız bu kitap haricinde de. Yine ben bunu Amerika'dan taşımıştım ama yine Amazon'dan söyleyebilirsiniz. İngilizce şarkıları da seviyor çünkü okulda da dinliyorlar. Ya hatta şöyle söyleyeyim size. Yani bunun seçimi tamamen ona ait. Ben böyle hayatta aman İngilizce öğrensin diye İngilizce şarkı açayım falan öyle şeyler yapmıyorum. Birazcık hani yapabilirim bu arada. Yapanları eleştirmek için söylemiyorum ama hani bu seçimleri biraz ona bırakıyorum. Ve İngilizce şarkıları söylüyor. Yani evde de mesela Türkçe öğreniyor, İngilizce öğreniyor okulda şarkı iki tane. Ama gelip İngilizcesini söylüyor. Bu kitabın içinden de güzelliği şu.
Bir, şuradan mı açılıyordu şurasından? Bir CD çıkıyor. Bu CD'de bu kitaptaki şarkılar var. Dolayısıyla o şarkıları koyup bir yandan dinletip bir yandan da beni karaoke olarak kullanıyor. Bu şarkıları önüme verip bana sözlerini söylettiriyor. Bir yandan da kendi eşlik ediyor, dans ediyor ya da anne sen söyle ben dans edeceğim diyor. Sayesinde yani bütün hepsini ezberledim bu şarkıların diyebilirim. Bana bunu bir arkadaşım tavsiye etmişti ve çok memnun kaldım. Eğer sizin de çocuğunuz bu tarz, hani bunların içindekiler bu arada hani bizim hani en klişe İngilizce şarkılar diyebilirim. İşte Wheels on the Bus falan gibi şarkılar. Türkçesi de işte otobüsün tekerleği dönüyor falan diye bir şarkı var ya. Bildiğimiz en klasik, daha dün annemizin tarzı İngilizce şarkılar. Ha, ismini de söyleyeyim. Bu Sing Along Songs diye bir kitap. Bu arada kitapların hepsinin adını yazarım aşağıya. Burada atladığım olursa aşağıya bakıp bulabilirsiniz. Son olarak da bu da favorisi. Bunu da annem almıştı ona. Şöyle koyayım. Küçük Kepçe ve Arkadaşı Traktör diye bir kitap. Kendisi, evet, Özgür şu an kameranın arkasında ve güldü. Özgür'ün yeni bebeği oldu. Göreceğim onu. 2 yaşına geldikten sonra bu kitapları o da saracak. İsteyeceksiniz bu kitapları, vermeyeceğim Özgürcüğüm. Neyse, konumuza geri dönelim. Burada da ne deniyor bunları? 3 boyutlu kitaplar. Bunları da çocuklar birazcık parçalayabiliyorlar. Gördüğünüz gibi bu da paramparça olmuş. Ama bu da Mert'in acayip sevdiği, işte burada işte kaybolan bir kepçe falan var. Kepçe evini bulmaya çalışıyor. Onun için de tek tek her yeri geziyorlar. Hastaneleri, işte havaalanlarını, farklı farklı mekanları geziyorlar. Çocuğa birazcık da farklı farklı mekanları öğretmiş oluyor. Ve işte kayboluyor, yolunu bulmayı öğretiyor falan gibi bir şey, bir şey, bir şey ama harika bir şey. Yani bizim için harika en azından. 10 kere 100 kere kesin okumuşuzdur. Hala da okumaya devam ediyoruz. Ama tabii ki denk geldikçe, buldukça bir şeyler deniyorum. O yüzden sizin de denediklerinizi merak ediyorum. Favori kitap serileriniz varsa lütfen yazın. Eğer çocuğunuz daha küçükse bu kitaplar için, daha küçük bebekler için ya da işte ne bileyim 1,5 yaşından falan itibaren Mert'in severek işte okuduğu, baktığı, okumadığı tabii ki baktığı, bizim onu okuduğumuz kitap serileriyle ilgili diğer videolarımda aşağıya linklerini koyacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bayağı da istiyordunuz favori kitaplar videosu. Başka ne videolar istiyorsanız lütfen videonun altına yazın. Ara ara size soruyorum. Çünkü benim hiç aklıma gelmeyen şeyleri de söylüyorsunuz. Teşekkür ederim. O yüzden lütfen önerilerinizi, neleri görmek istediğinizi kanalda yazın. Baya baya bir son zamanlarda çektim çocuklara hitap eden videolar. Daha da çekeceğim tabii ki. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.